Günaydın Emine.
Günaydın.
Günaydın Emre.
Kahvaltı hazırlayayım mı size?
Hayır.
Evet. Evet.
Hayır.
Emine sen bana bir tost yap.
Yapma Emine. Herkes kendi yiyeceğini mutfaktan alsın.
Yapayım Meltem Hanım.
Hayır Emine.
Akşama yemek hazırlayayım mı?
Hayır, hazırlama.
Evet.
Hayır, hazırlama. Benim zaten saat 19'da konferansım var. Odaya kapanırım, oradan konuşurum. Sonra da bir şey atıştırırım.
Siz istifa ettiydiniz. Ne konferansı bu?
Ya bu eskiden kalan bir konu aslında. Benden yardım istediler. Sonuçta bu kadar senemi verdiğim şirket, tabii ki yardım edeceğim. Yani medeni insanlar böyle yapar. O yüzden bir toplantım var. Çok uzun sürmez ama işte hemen girip konuşurum. Sonra da atıştırırım bir şeyler. Sen uğraşma. Tamam.
Olur.
Demek 19'da konferansı var ha?
Haluk, yarın Duygu geliyor.
Evet biliyorum. Biletini almış, değiştirmem, geleceğim diye tutturdu. Ben de bir şey diyemedim.
O geldiği zaman biraz daha dikkatli davranalım, olur mu? Üzülmesin şimdi.
Doğru.
Yani sonuçta biz anlaşmalı boşanıyoruz. İki yakın dostuz.
Tabii canım. Yani sen hiç merak etme. Yani o burada olduğu sürece o mutluluk oyununu oynarız. Yani sonuçta bizler iki medeni insanız böyle.
İki medeni insanız. Yani senin için çok kolay olmayacak tabii bu ama biraz kendini zorlarsan sevinirim.
<laughs> Ben ne yaptım? Ne istiyorsan peki dedim. Şimdi suçlu ben mi oldum? Evet. Selam millet.
Hoş geldiniz.
Haluk abi hoş geldin.
Tolga, bu akşama böyle bir sıra gecesi tertip etmek istiyorum. Böyle çalgılı çengili falan, böyle çiğ köfte de yoğuralım, böyle tavana atalım, lop lop yiyelim.
Abi ben ayarlayayım her şeyi.
Tamam ayarla ama saat tam 7'de gelsinler, böyle Meltem'e sürpriz yapmak istiyorum.
Ay ben sürprizlere bayılırım.
Oh. O iş bende Haluk abi. Hiç merak etme. Akşam tam 7'de dediğin gibi evde her şey hazır.
Aynen.
Ben notumu alayım abi hemen.
Ama Meltem abla yemez ki öyle kebap, çiğ köfte falan.
Yok, etsiz çiğ köfte yapacağız. Bayılır o. Sen benden iyi mi bileceksin? Ha kebap da söyle. Kebap da getirsinler.
Tamam abi. 7 değil mi?
7, 7.
Tamam abi.
Tam 7'de hazır olsunlar.
Tamam, ben adresi İrem'den alıyorum.
Tamam.
Tamam.
Ne kadar romantiksiniz.
Sen sever misin?
Hı.
Tamam Arda Bey, tamam. Siz hiç merak etmeyin. Ben saat tam 19'da bilgisayarın başında olurum. Hallederim o işi. Merak etmeyin.
Aman Meltem Hanım, gözünüzü seveyim, çok önemli bu insanlar. Yani ikna edip teklifi mutlaka kabul ettirmemiz lazım. Bak sizden rica ediyorum, mutlaka kabul ettirmemiz lazım.
Tamam, siz hiç merak etmeyin. O iş bende.
Arkadaşlar ben çıkıyorum. Var mı bir şey?
Yok Haluk Bey.
Yok Haluk abi.
Sıra gecesini ayarladın mı? Her şey tamam mı?
Oo, konuştuğumuz gibi Haluk abi. Saat 19'da kebaplarda, sıra gecesi ekibi de, çiğ köftede, her şey sizde.
Evet.
Süper. Güzel. Meltem bayılacak.
Ulan romantik adam.
Çok.
Hoş geldiniz Haluk Bey.
Hoş gördük.
Emine, ben toplantı yapmaya odama gidiyorum. Rahatsız etmeyin beni, olur mu?
Tamam ben çıkıyorum zaten. Hadi iyi akşamlar. İyi akşamlar.
Alo. Dar gömlek. Nerede kaldılar?
Ya Haluk abi sıkıntı yok. Birazdan gelirler.
Ha iyi, tamam. Sen şimdi ara onları, de ki içeri girer girmez çalmaya başlasınlar. Ha, geldiler galiba. Hadi kapatıyorum. Ha hoş geldiniz. Gelin, gelin. Yok çıkarmaya gerek yok. Gelin içeri. Onları masaya bırakın. Geçin, geçin. Hoş geldiniz. Gelin, gelin. Hoş geldiniz. Geçin oturun. Geçin, geçin, geçin. Geçin, geçin, geçin. Şimdi başlıyoruz hep beraber. Anında başlayalım. Tamam mı?
Tamam abi.
İyice vur, vur. Sen de iyice öttür.
Gidelim buradan artık. Gidelim.
Hadi.
Bizim şirketimiz bu konuları halleder.
Meltem Hanım sesiniz hiç gelmiyor.
Efendim?
Sesiniz hiç gelmiyor.
Bir dakika, bir dakika bekler misiniz? Bir dakika, hemen geliyorum.
Ay çok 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 özür dilerim Serkan Bey. Burada yakında bir düğün var. Yani ben uyardım ama malum tabii evleniyorlar. Sesi kesemediler. Böyle daha iyi mi kulaklıkla?
Meltem Hanım, ses yine çok sağlıklı değil. En iyisi biz görüşmeyi erteleyelim.
Ay yok yok Serkan Bey, siz de çok yoğunsunuz zaten ya. Şu konuyu hazır buluşmuşken bir hallediversek çok iyi olacak. Ben biraz daha bağırayım biraz.
Ben sizi hiç duyamıyorum Meltem Hanım. Boşuna konuşmayalım, iyi akşamlar.
Ya yeter, ne yapıyorsunuz siz? Haluk ne yapıyorsun ya? Çok önemli bir görüşmeyi mahvettin.
Ya sen de teşekkür edeceğine dırıldanıyorsun. Bak sana ne güzel sürpriz yaptık.
Bütün bunları yaptığına pişman olacaksın.
Çiğ köfte yer misin? Etti.
Yemem.
Güzel kızım gelmiş. Şimdi annesinden Paris yöresinden bir türkü alalım.
Aa, Haluk'cum ben bu keyfi senin elinden almak istemem. Hazır müzisyen arkadaşların da buradayken bence sen bize güzel bir türkü söyle. Bizim yörelerden.
Ha, doğru. Paris'te türkü demiyorlardı. Ne diyorlardı acaba? Şanzon.
Toruna. Bu sevdalar boşuna, ne bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım. Bu sevdalar boşuna, ne bu sevdalar boşuna.
Delalım'ın Fransızcası ne?
Bilmiyorum.
Delalım, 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 delalım. Diyarbakır yoluna ve Diyarbakır yoluna, koydum düştüm toruna, ne koydum düştüm toruna. Bu sevdalar boşuna, ne bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım. Bu sevdalar boşuna, ne bu sevdalar boşuna. Delalım, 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 delalım. Hey, hey!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.